Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 147. Bölüm.
Londra Konferansı'ndan dönen Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey'in imzaladığı sözleşmeler. Saygıdeğer efendiler, İkinci İnönü Zaferi'nden sonra Londra'ya gitmiş olan Delegeler Kurulumuz geri döndü. Konferansın olumlu bir sonuca varmamış olduğunu biliyorsunuz. Fakat Delegeler Kurulu Başkanı ve Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey kendiliğinden İngiltere, Fransa ve İtalya diplomatlarıyla ilişki ve görüşmelerde bulunarak her biriyle ayrı ayrı bir takım sözleşmeler imzalamış bulunuyordu. Bekir Sami Bey'in İngiltere ile imzaladığı bir sözleşme gereğince elimizde bulunan bütün İngiliz esirlerini geri verecektik. Buna karşılık İngilizler de bize kendi ellerinde bulunan esirlerimizi iade edeceklerdi. Yalnız Türk esirleri arasında Ermenilere ve İngiliz esirlerine zulüm veya kötülük yapmış olduğu iddia edilenler serbest bırakılmayacaktı. Hükümetimiz elbette böyle bir sözleşmeyi kabul edip onaylayamazdı. Çünkü böyle bir sözleşmeyi onaylamak demek, Türk uyruklu olanların Türkiye içindeki hareketleri üzerinde yabancı bir hükümetin bir çeşit yargı hakkını onaylamak olurdu. Bu sözleşmeyi kabul etmemekle birlikte İngilizler bazı Türk esirlerini serbest bıraktıklarından biz de karşılık olarak elimizde bulunan İngiliz esirlerinden bir kısmını serbest bıraktık. Daha sonra 23 Ekim 1921 tarihinde Kızılay 2. Başkanı Hamit Bey ile İstanbul'daki İngiliz komiseri arasında yapılan anlaşma üzerine Malta'da bulunan bütün Türk tutukluları ile elimizde bulunan bütün İngiliz tutuklularının karşılıklı olarak serbest bırakılması kararlaştırılmış ve bu karar uygulanmıştır. Efendiler, Bekir Sami Bey resmi görüşmeler ve konuşmalar dışında sırf kişisel olarak da Lord George'la bir görüşme yapmış. Aralarında söylenen sözler steno ile yazılmış. Bu zabıt imza da edilmiş. Fakat ben Bekir Sami Bey'in elinde bulunan sayfa hakkında bana bilgi verildiğini hatırlamıyorum. Son zamanlarda Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla Bekir Sami Bey'den bu sayfayı istettimse de bakanlığa gönderdiği bir mektupta o zaman bu sayfa tercümelerinin bana gösterildiğini, gerek aslının gerek tercümelerinin Dışişleri Bakanlığı'ndan ayrılırken ilgili dosyada bırakıldığını bildirmiştir. Dosyalarda bu belge bulunamamıştır. Dışişleri Bakanlığı'nda da hiç kimsenin bu belge metni hakkında bilgisi yoktur. Ben de belirttiğim gibi hiçbir vakit haberdar edildiğimi hatırlamıyorum.
Efendiler, Bekir Sami Bey ile Fransız Başbakanı Monsieur Briand arasında 11 Mart 1921 tarihli bir sözleşme imza edilmiştir. Bu sözleşmeye göre Fransa ile Milli Hükümet arasındaki düşmanlığa son verilecek. Fransızlar silahlı çetelere, biz de mücahitlerimize silahlarını bıraktıracağız. Zabıta kuvvetlerimize Fransız subayları alınacak. Fransızlar tarafından kurulacak zabıta kuvvetleri olduğu gibi kalacak. Fransa'nın boşaltacağı yerlerle Elazığ, Diyarbakır ve Sivas illerinin ekonomik gelişmesi için yapılacak faaliyetlerde üstünlük hakkı ve Ergani madenlerini işletme hakkı da Fransızlara verilecek. Hükümetimizce bu sözleşmenin de kabul edilmemesinin sebeplerini sıralamaya gerek yoktur sanırım. Bekir Sami Bey, İtalya Dışişleri Bakanı bulunan Kont Sforza ile de 12 Mart 1921'de bir sözleşme imzalamış. Bu sözleşme gereğince İtalya'nın konferans sırasında İzmir ve Trakya'nın bize verilmesi konusundaki isteklerimizi desteklemesine karşılık biz de İtalyan devletine Antalya, Burdur, Muğla, Isparta sancaklarıyla Afyonkarahisar, Kütahya, Aydın ve Konya sancaklarının sonradan tayin edilecek kısımlarında ekonomik faaliyetler için üstünlük hakkı tanıyacaktık. Bundan başka bu bölgelerde Türk hükümeti veya Türk sermayesi tarafından yapılamayacak olan ekonomik işlerin İtalyan sermayesine verilmesi ve Ereğli madenlerinin bir İtalyan-Türk şirketine devri kabul edilmekteydi. Elbette bu sözleşmede hükümetimizce redden başka bir işlem göremezdi. Efendiler, İtilaf devletlerinin Londra'ya barış yapmak için gönderdiğimiz Delegeler Kurulumuz Başkanı Bekir Sami Bey'e imza ettirdikleri sözleşmelerdeki maddelerin Sevr projesinden sonra aralarında imzaladıkları Üçlü Anlaşma adı verilen ve Anadolu'yu nüfuz bölgelerine ayıran bir anlaşmayı milli hükümetimize başka adlar altında kabul ettirme maksadına dayandığı açıktır. İtilaf devletlerinin politikacıları bu maksatlarını Bekir Sami Bey'e kabul ettirmeyi de başarmışlardır. Bekir Sami Bey'i Londra'da konferans görüşmelerinden çok teker teker yapılan konuşmalarla oyalamaya çalıştıkları anlaşılıyor. Milli hükümetin bağlı bulunduğu prensiplerle bu prensiplere bağlı bir Dışişleri Bakanı'nın tuttuğu yol arasındaki uyuşmazlığı açıklamak maalesef mümkün değildir. Bekir Sami Bey ikinci defa Avrupa'da bulunduğu sırada bana bazı hususları bildirdiği gibi dönüşünde de bir rapor vermişti. Gerek bildirmiş olduğu hususlarda, gerek raporunda yer alan bazı düşünceler ne yazık ki Bekir Sami Bey'in Türk milletinin gerçekleştirmeye çalıştığımız amaç ve ülküsünü tam olarak kavramış ve o çerçeve içinde hareket etmekte olduğundan şüphe ettirmeyecek ve tereddüte düşürmeyecek nitelikte değildi.
Bekir Sami Bey, Avrupa temaslarının üzerinde bıraktığı etki ve anlayışlara göre görüş ileri sürüyordu. 12 Ağustos 1921 tarihli bir şifreli telgrafında bizim politikamızı eleştirdikten sonra diyordu ki, daha fırsat eldeyken akıllıca bir siyaset takip etmek memleketi sürüklendiği büyük bir çıkmazdan kurtarabilir. Olaylar bir bütün olarak incelenerek memleketi selamete çıkaracak bir tutumu benimsemek şarttır. Aksi takdirde tarih ve millet karşısında hiçbirimiz sorumluluktan kurtulamayız. Milletin mutluluğu ve Müslümanlığın selameti adına isabetli bir tutumun benimsenmesini ve bir an önce bildirilmesini rica ederim. Bekir Sami Bey her ne pahasına olursa olsun barış yapma taraflısıydı. Bu görüşünü 24 Aralık 1921 günlü raporunda şöyle açıklıyordu. Savaşın sürüp gitmesinin bu memleketi, bu milletin varlığını tehlikeye koyacak kadar yıkıp yok edeceğini ve katlanılan bütün fedakarlıkların boşa gitmiş olacağını kesinlikle düşünmekteyim. Savaşın devam ettirilmesinin dış ve iç düşmanlarımızın ekmeğine yağ süreceğine, korktuğumuz bela ve felaketleri memleketin başına kendiliğinden çekeceğine bütün varlığımla inanıyorum. Zat-ı devletlilerin üzerine düşen görev, dünyada hemen hiçbir siyaset adamının omuzlarına yüklenmeyen en ağır bir yüktür. Tarihte 5-6 asırda değil, belki 15 asırda bir kimseye ancak kısmet olabilen bir görevi üstlenmiş bulunuyorsunuz. Her türlü aşırılıktan sakınarak, bugünün yararları uğruna geleceğin gerçek yararlarını feda etmeyerek, Türklükle beraber bütün İslam dünyasının geleceğini güven altına almak için pek yakın bir zamanda fazlasıyla gerçekleştirilebilecek milli ve İslami gayeyi kurtarmak ve güçlendirmek için, hatta geçici olarak fedakarlıklığa bile katlanmak sayesinde zat-ı devletlilerinin dünya tarihinde ölümsüz bir isim kazanması ve Müslümanlık binasına yeni bir şekil veren şahsiyet olması mümkündür. Aksi takdirde Türk milletinin ve bütün Müslümanlık dünyasının esaret ve aşağılığa mahkum olacağı bendenizce şüphesizdir. Adınızı kıyamet gününe kadar bütün Müslüman kuşaklar için kainatın övüncü olan Yüce Peygamber Efendimiz'den sonra en kutsal bir ad ve yadigar olmak üzere arkanızda bırakmak şerefini ve fırsatını kaybetmemenizi, vatanseverlik ve Müslümanlık gereği olarak bildirmeyi bir kutsal görev sayarım Efendim Hazretleri. Bekir Sami Bey, bütün bu düşüncelerle özet olarak esaretten ve aşağılıktan kurtulmak için kendisinin Londra'ya yaptığı sözleşmeler çerçevesinde milli mücadeleye son vermeyi teklif ediyordu. Efendiler, Bekir Sami Bey'in bu düşünceleri bende olumlu bir etki yaratmamıştı. İleri sürdüğü düşünceler ve bunların dayandığı mantık, kendisiyle görüşme ve tartışmanın bile gereksiz ve yararsız olduğu kanaatini uyandırmıştı.